Burak ateş et dediğinde Haşmet Ağa'nın deponun önünde belirdiğini gördü. Fakat artık ok yaydan çıkmıştı ve yapabileceği hiçbir şey yoktu. Saniyeler içinde depodan gelen yüksek sesli patlamaya sıcaklık dalgası da eşlik etti. Haşmet Ağa ve kendisini affettirmenin sevincini yaşayan Sabriye bir anda az önce içeriye giren Ali Rıza'yı hatırladılar ve öne atıldılar. Ferit de yıkılan duvarların arasından içeri atlamıştı. Her yeri saran ateş nefes almasına izin vermiyor, her adımda ciğerini daha çok yakıyordu. Sonra kutuların arasında bir ayak gördü. Ali Rıza Ferit'in bağırmasıyla belli ki kendini buraya atmıştı ve hala tek parça halindeydi. Hemen onu kaldırıp dışarı doğru sürükledi. Burak çoktan olay yerini terk ettiğinde Ali Rıza ağır yaralıydı. Fakat Haşmet Ağa sağ koluna yapılanların hesabını soracaktı. Ali Rıza depoda silahları bekleyen adamların hiçbirini öldürmedi. İşte bu adamlar da eğer Burak roketten sonra hepsini taratmazsa onun aleyhinde konuşabilirler. Yok eğer bir şekilde onları da öldürmeyi başarırsa elimizde bir tek silahların seri numaralarını değiştiren İsmet kalıyor. Yani bu sefer Burak çok fena çuvalladı. Konsorsiyuma gireyim derken onun dağılmasına sebep olacak bir hareket yaptı. Hatta Fuat bunu engelleyip oğlunu da kurtarmak için bu sefer konsorsiyuma Ali Rıza'yı sokabilir. Yani sonuçta Ali Rıza Burak'ın aptallığı sayesinde amacına daha rahat ulaşabilir. Elbette fragmanla birlikte çok daha fazla ipucu ile birçok sahneyi yine tahmin edebileceğimiz videomuzla geçen haftaki gibi burada olacağız. Videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup yorum ve like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Merakta kalmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.